Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Tuğra'nın ilk videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yine çekiyorum videoyu. Arkadaşlar yorumlar için teşekkür ederim. Bana yorum atmıştınız.
Lan canım var.
Hmm.
Acaba?
Oha.
Oha yani canları var.
Çocuklar şimdi biraz sonra kişilik video çekeceğiz.
Belki ama.
Ama belki.
Olabilir ya, ya olabilir. Tanklar ne işe yarıyor acaba? Bin birine, bin birine. Dur
Arkadaşlar dur. Durun bir dakika, bir şey yapacağım. Tanka bindireceğim. Şu benzin ve anahtarımızı alalım.
arkadaş bir üstü.
Şöyle binelim. İlk önce benzini şöyle fırlayalım. Sonra inelim. Sonra yine binelim. Ve ta ta tam.
Nasıl ateş ediyor bu?
Pam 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 pam.
Oo, T N T atıyor hem de.
Oo, titriyor. At.
Bakın bu şeyi yapabiliyor mu?
Arkadaşlar bugünkü videomuzda uçağa da bineceğiz.
At hadi.
Oo, binelim ben.
Hem de asker uçağı.
Ah, hadi.
Göstereyim arkadaşlar size.
Hadi binelim artık.
Binelim.
Merak ettik.
Zamanı geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zamanı geldik.
İnşallah uçak patlamaz.
Uçağımızı alalım.
Ve binelim.
Bu uçak mı?
Koyalım.
Oha.
Arkadaşlar. Lan.
Ya.
Heh.
Ya.
Kapıyı açın.
Benzini fullleyelim.
Arkadaşlar. Şöyle fullledik bile. Uçuyor muyuz? Uçuyoruz, tamam. Fre alt freyle şey ok atıyorsun. Alttan da bununla.
At hadi ok. Tarıya tarafı.
Hadi.
Arkadaşlar
Bak arkaya.
Şöyle şimdi uçuyoruz.
ilk önce ok atıyoruz. Sonra alttan da bomba fırlatabiliyoruz yere.
Daha can gitmiyor mu?
Gidiyor, biliyorum. Hadi lan sizi suya atak.
Suya in bir.
Suda da böyle gördüğünüz gibi iniyoruz.
Öyle güzel bir efekti yapmış.
Arkadaşlar şimdi üç kişilik video çekeceğiz.
Belki ama.
İlk abone olmayı unutmayın.
Hadi bay.